Bu benim önemli olduğunu düşündüğüm bir soru.
Hı hı.
Şöyle, e, neden havacılık ve uzay mühendisliğini seçtin ya da neden ODTÜ'yü seçtin? Ben bu soruyu önemli buluyorum çünkü hani biz mesleğimizi seçerken aslında bir yaşam stilini de seçmiş oluyoruz dolaylı yoldan.
Hı hı.
Çünkü aldığımız eğitim, çevremizdeki insanlar bizim hayata bakış açımızı oldukça etkiliyor. O yüzden oldukça önemli bir şey olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Senin de hani bu tercihleri yaparken böyle bilinçli bir sebebin varsa ya da yoksa bunları bizimle paylaşırsan çok mutlu olurum.
Hı hı. Ya aslında var tabii ki. Ya ben lisede okurken de öncesinde de bir mühendis olma e, hayalim vardı hep. Ve yani mühendisliğin eğitimini de Türkiye'de en iyi alabileceğim yerin ODTÜ olduğunu düşünüyordum açıkçası. E, havacılık ve uzay mühendisliğini de o dönemde işte sınava doğru hazırlanırken son e, sınıfta bir tercih kataloğunda görmüştüm açıkçası. O zaman ya bu kadar popüler değildi ya ben bu kadar hani farkında değildim, bilmiyorum. Ee, ya böyle bir bölüm varmış ya güzelmiş, araştırma konuları güzelmiş e, diye orada bir aklıma düştü. Ee, sonra da işte sınava girdikten sonra da e, açıkçası şey yapmıştık işte ailemle beraber. Ben işte Kocaeli'de okuyordum. Kocaeli'de yaşıyorduk. Ee, yazmayı düşündüğüm bölümleri gidip işte yerinde görelim. Hani oradaki asistanlardan bilgi almaya çalışalım. Hani daha iyi tanımış olurum bölümleri diye böyle birkaç bölümü gezdik. Ee, o zaman işte bir elektrik elektroniği gezmiştim Hacettepe'de. Ondan sonra ODTÜ'de havacılık ve uzaya gittik. Sonrasında planım makineye geçmekti aslında. Ama havacılık ve uzaya gittikten sonra şey işte orada da bir o zamanlar asistan e, bir arkadaş vardı.
Hı hı.
Çok e, bayağı ya dedim ki tamam ben bu işi yapmak istiyorum.
Ha.
Başka makineye de gidip görmek istemiyorum dedim.
Aa.
İlk tercihim havacılık ve uzaydı. Çok da memnun e, memnunum hala yani bu yaptığım tercihten.
Evet, memnun oldun zaten şu andaki çalışmalardan anlayabiliyoruz. O zaman şey anlıyorum, senin için bilinçli bir tercih oldu genel olarak.
Aynen. Aynen.
Çok iyi.